Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sizlere bir diğer Temu paket açılımı yapacağım. Bu üçüncü paketim. Umarım keyif alırız. Hep beraber açalım arkadaşlar. Bu paketimiz biraz büyük. Bakalım üzerine ne yazmışım. Elektronik tartı, otomatik su pompası, güneş enerjili lamba, metal ve seramik kesmek için aparat yazmışım. Umarım <laughs> doğru yazmışımdır. Bir bakalım İçinden ne çıkacak? 4 tane ürün gösteriyor. Belki yanlış da yazmış olabilirim arkadaşlar. Biraz fazla paketim var. Ve bunları birkaç aydır bekletiyorum. Ne olduklarını inanın ben de merak ediyorum. Evet, ilk ürünümüz güneş enerjili kamp lambası diyor arkadaşlar. Ürünümüz bu şekilde. Bakalım ürün 0 ay açılmamış. Şöyle üzerinden çıt yeri vardı. Güzelce açayım da daha sonra bunları toplayacağım. Şöyle kenara alayım ben bunu. Görmüş olduğunuz gibi kullanma kılavuzu, bir belge var. Bu biraz daha büyük gibi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi lamba bu şekilde. Plastik, hani metal değil tabi. Yani plastikten yapılma. Kutu içeriğinde başka bir şey var mı? Yok. Sadece bu kadar. Muhtemelen bunun da ufak bir şarjı vardır. Bir bakalım. Evet. Var. Kapan bir kademe azaldı. Yanıp sönüyor. Alttaki lamba yanıyor. Şu an dördüncü fonksiyon. 5'e bastım. Bir tık azaldı. Altıncı fonksiyon sarıya döndü. Kapandı. Başka yerinde yanan bir şey var mı? Yok. Bu şekilde üstten güneş alan bir yere koyuyorsunuz bunu. Aynı zamanda yanında göstergesi de var. Şu an tek çizgide. Birazdan sönebilir bu arkadaşlar. Aynı zamanda bunu USB şarj olarak da kullanabiliyorsunuz. Anladığım kadarıyla. Burada yeri var. Görmüş olduğunuz gibi. Bu yerden de şarj cihazı olarak da kullanılabiliyor arkadaşlar. Aslında hoş bir ürün. Hani dışı tabii metal olsaymış daha iyi olurmuş ama yani kullanışlı, güzel, kötü bir ürün değil. Kampçılar için, balıkçılar için, evde ya da gece lamba, gece feneri için de kullanılabilir. Yani gayet kullanışlı bir ürün arkadaşlar. Bir diğer ürünümüze bakalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Evet. Su pompası. Evet, görmüş olduğunuz gibi damacana su pompası arkadaşlar. Damacanın üstüne takılıyor bu. Nasıl bir şey olduğunu ben de inanın çok merak ediyorum. Kutuyu açıyorum. USB şarj cihazı bu muhtemelen.
Haydi bismillah. Bir tane plastik hortumu bu damacanın içine gidiyor muhtemelen. Bir tane de alüminyum bir aparatı var. Üzerinde de açma basma yeri var. Gördüğünüz gibi çalışır vaziyette basıyorsunuz, duruyor. Bu muhtemelen buraya takılıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bunu da altına takıp damacanın içine doğru atıyorsunuz. Yani sert bir malzeme değil, yumuşak bir plastikten yapmışlar bunu. Bu belki değiştirilebilir. Buna benzer bir sert bir plastikten ya da cam da olabilir ya da metal bir aparat da takılabilir. Yani ürün aslında fena değil. Buradan şarj ediliyor gördüğünüz gibi. Bu tam takmadığım için düştü arkadaşlar. Hani ürün gayet aslında hoş bir ürüne benziyor. Yani kullanılır mı? Yani kullanılır. Hani kullanılmaz diye bir şey yok tabi. Bizim ülkede her şey kullanılır arkadaşlar. Bunu böyle takıyorsunuz ya da diğer türlü de takabilirsiniz. Üstüne basıyorsunuz. Damacanın üstüne takılıyor tabi bu. Yani güzel bir ürün mü? Bana göre güzel bir ürün aslında. Pompayla uğraşmaktansa bu tür bir şey olabilir. Denemekte fayda var tabii. Şimdi bir diğer ürünümüze geçelim. Evet, bunda 4 tane şey varmış. Bu neymiş? Elektronik tartı. Yine her zamanki gibi Türkçe dışında kullanım kılavuzları var. 6-7 farklı dilde muhtemelen. Plastik çıt çıtlı torbası da var. Kilitli torbası. Bu şekilde elektronik tartı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bunu ben de ilk defa açacağım şimdi. Power'a bastım. Bu pilli arkadaşlar. Evet. Pilimiz olmadığı için deneyemiyoruz tabii. Yani buraya basıyorsunuz. Bunu bir şeyin üzerine tartıyorsunuz arkadaşlar. Ona göre size miktarını söylüyor. Yanlış hatırlamıyorsam bunu kaç kiloya kadardı? Muhtemelen 20 kiloya kadar mı tartıyordu? Yalan yanlış bilgi vermek istemiyorum size. Bunların bilgisini daha sonra ben Bunu deneyeceğim arkadaşlar. Pilini takıp profilimde bulunan güvenli alışveriş sitelerinden takip edebilirsiniz tabii bunların. Daha detaylı açıklamalarını yazacağım. Zaten çalışmıyorsa eklemeyeceğim bunları. Muhtemelen iade etmeye çalışacağım eğer. Ama tabii aradan bir zaman da geçti. Muhtemelen iadeyi kabul etmeyebilirler. Ama ben çalışacağını düşünüyorum. Bu zamana kadar aldığım hiçbir ürün çalışmamazlık yapmadı. Temu bu konuda iyi. Kötü değil. Bir diğer aparatımız burada. Hani bu el hobi setleri, Dremel setleri tarzında şeyler için ahşap, metal kesme aparatları mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunda kaç çeşit var? 1, 2, 3, 4, 5. Bir de takma aparatı var. 6 çeşit demir ve metal kesme şeyi mevcut. Ve aynı zamanda zımpara çeşitleri mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani değişik değişik şeylerde yani zımparalar var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adet ve bunların aynı zamanda takılır cihaz şeyi de mevcut, aparatı da mevcut ve bunların uçları da mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paketin içinde dökülmüş şöyle 4 tane de şey var. Yani bunları da takabilirsiniz. Yani el setleri için, yani hobi setleri için gayet ideal ürünler. Yani bunların hani o kadar çok çok üst düzeyde bir ürünler değiller. Hani öyle Dremel, hani orijinal bu çok pahalı olan takımları kadar kaliteli değiller ama yani iş görürler sonuçta. Hani o kadar da kötü ürün değiller. Yani gayet makul ürünler. Bu da bu şekilde arkadaşlar. 10 adet, 16 adetlik bir hobi set. Yani bunlar da dediğim gibi profilimde bulunan güvenli alışveriş sitelerini ekleyeceğim. Elden almak isteyen arkadaşlar olursa da Instagram'dan bana ulaşabilirler. İstanbul'dan elden almak istiyoruz tarzında bir şey olursa orada da yardımcı oluruz. Şimdilik bu kadar. Yeni bir video ile tekrar <laughs> görüşmek üzere. Hoşça kalın.